Size 2022'nin en iyi oyunu hangisi olur söyleyemem. Bunun için daha çok erken. Ama size şimdiden 2022'nin en kötü oyununu söyleyebilirim. Babylon's Fall. Babylon's Fall 2018'de tanıtılmış bir oyun. Yani en az 4 senedir geliştiriliyor. Benim geçen hafta aklıma geldi böyle bir oyun vardı ve çıkmak üzere diye. Oyun her ne kadar ilgimi çekmese de bir gireyim dedim. Oyun ilgimi çekmedi çünkü oyun 4 kişilik oynayabileceğiniz, zindan temizleyip pembe, yeşil, sarı, cart, çut itemler kazandığınız bir loot oyunu sadece. Yeni bir şans verildi çünkü yapan firma Platinum Games. Platinum Games yaptığı işlerle benim saygımı kazanan bir firma. Bu yüzden oyuna girdim ama bu ne be abi? Oyun 2018'de bu fragmanla tanıtıldı. Böyle çok iyi grafiklere sahip, çok güçlü zırhlarla boss kestiğimiz bir oyuna benziyordu. 2019'da gameplay fragmanı yayınlandığında insanlar bir tökezledi. Geçen sene sunulan sinematik fragmanla bu gameplay'in bir alakası yoktu. Ama yine de Platinum Games belki yine çok derin hikayeli aksiyon RPG oyunu yapıyordu diye insanlar yine bir şans vermek istedi. 2021 yılında oyunun 4 kişilik co-op loot yapma oyunu olduğu açıklanınca bu sefer insanlar dislike'ı bastı. Ben oyuna girdim, oyun benden Square Enix hesabı istedi. Square Enix hesabı olmadan oyunu oynayamıyorsunuz. 10 dakika onu uğraştım. Bu arada bayağı uzun bir süreç. Ok. Confirm. Yeah, okay, onayla.
Ne yapayım?
Ok, ok. Lan oyuna sok beni. Lan sok oyuna. Ve sonunda oyuna başladığınızda karşınıza çıkan şey bir mobil oyun. Yani bu çizim tarzı falan da değil abi. Oyun buram buram mobil oyun kokuyor. Oyunu yanlışlıkla PlayStation 5'e çıkarmışlar. Bir de bu oyun Elden Ring'den hemen sonra çıkıyor. Yani ben Elden Ring'i kapattım da bu oyuna girdim. Evet, oyunun türleri çok farklı ve kıyaslanamaz ama yani sonuçta iki oyunda da elimde kılıçlı bir boss kesiyorum. Ve şu durumdan bu duruma geçmek... Oyunda hikaye mikaye cartçut yok. Sadece zindanlara girip zindanları temizleyip renkli renkli itemler kasıyorsunuz. Sevgili oyunumuz bir de Battle Pass eklemiş oyuna. Evet, 60 dolar yani full fiyat ödediğiniz oyuna bir de ek para ödeyip Battle Pass almak zorundasınız ki güzel itemlere sahip olabilirsiniz. Oyunun mekanikleri gördüğünüz gibi 3 tane liseli çocuğun yaptığı Unity oyun motorunda demo projesi gibi. Aynı yaratıkları sıkıcı savaş mekaniğiyle tekrar tekrar kesiyorsunuz. Yani bu oyunu utanmadan nasıl piyasaya sürerler hiçbir fikrim yok. Fiyatı 600 TL. 4 arkadaş oynamak isterseniz oyuna 2400 TL ödemek zorundasınız. Tabii bir de Battle Pass parası var, onu söylemiyorum. Ve karşınıza çıkacak şey bomboş bir oyun. 4 kişi Stardew Valley'e girerseniz en azından balık tutarsınız. Platinum Games'in nasıl böyle bir oyun yaptığı konusunda hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim şey oyunun şu ana kadar oynadığım en boktan oyunlardan biri olması.